İyi akşamlar efendim. Seçim Kapıda son bölümüyle karşınızda, son bölümüyle diyorum. Çünkü seçim yasaklarına ha girdik ha gireceğiz. Çok az kaldı. Saatlerimiz kaldı artık. Bizler de son programımızı yaparken bir bağımsız adayla karşınızdayız. Efendim 49 aday yarışıyor İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için. İşte onlardan biri değerli Güven Akıcı bizlerle birlikte bağımsız aday kendisi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, sizler nasılsınız?
Hamdolsun ülkemiz gibiyiz bizler de.
Diye düşünüyorum ya kendimi yani, kendim açımdan. Haftada bir gün İstanbul halkına kendimi adayacağım. Onların dertlerini dinlemek istiyorum. Ona göre de hareket etmek istiyorum yani.
Evet, peki emeklilere bayram ikramiyesi son zamanlarda duyduğumuz ve özellikle 5.000 liraya çıkması, yok 2.000 liradan 3.000 liraya çıkması konusunda son olarak bir adım atılan bayram ikramiyesini siz 10.000 lira vereceğim diyorsunuz Ramazan bayramında ve Kurban bayramında galiba, değil mi?
Hı hı.
Bu İstanbul'daki emekliler için geçerli olacak bir şey galiba.
İstanbul'daki emekliler için.
Peki İstanbul'da çok sayıda emekli var. Bu çok büyük bir bütçeye yük getirmeyecek mi?
2 milyon 800 küsür emeklimiz var. Şimdi şöyle, benim keşfettiğimde bir iş var. Benim keşfettiğim işi de yaparsak günlük, onun günlük getirisi İstanbul geliri yani 500 milyon lira aşıyor.
Hı hı.
Yani ben arada bir mesela paraya sıkıştığım zaman 5 saatte o işi yapıyorum. 50 bin lira para kazanıyorum.
Hı hı.
İstanbul'u genelde 5 yıldan beri araştırma yaptığım için İstanbul'u geneline vurduğum zaman yani günlük getirisi 500 milyon lirayı geçiyor. Yani İstanbul'u yeniden sıfırdan yaparız ve devletten de 5 kuruş almadan İstanbul'daki İstanbul Belediyesi'nin ne kadar borcu varsa bunu da 5 yılda hallederim.
Hepsini de hallederiz diyorsunuz. Çok iddialı laflar bunlar ama
Yani
güzel yani söyledikleriniz boş değil. Altını dolduruyorsunuz. Gerçekten üzerine çok düşünmüşsünüz. Bu nereden gelir, nasıl yapılır? Herkes söyler yani evet ulaşım ücretini yarıya indireceğim ya da tabela vergisi almayacağım. Herkes söyler tamam almayacaksın ama nereden gelecek bunun karşılığı nereden gelecek?
karşılığını söylüyorum işte.
Çünkü bir şekilde karşılık olmalı.
O işi ancak
Siz söylüyorsunuz, güzel. Bir de emeklilere 3000 lira market kartı diyorsunuz. Yine aynı şekilde sosyal belediyecilik. Sürekli siz insanlara para verirseniz nasıl olacak?
ya şimdi yani bunlar devletimiz kendisi zam yapmış olsa belediye başkanları vermez bu parayı.
Bu kadar uğraşmaz. Evet.
Yani bu kadar uğraşmaz.
Belediye ekonomiye el atmaz.
Çünkü ben kendilerinden demiştim, mailler de atmıştım. Dikkate almadılar beni.
Hı hı.
Dikkate almadıkları için çıktım zaten. En azından bir şansımı deneyeyim dedim. İnsanlar için doğru yolu bulmak için girdim bu yola.
Hı hı. Ve son olarak diyorsunuz ki öğrencilere, gençlere bütün ulaşım ücretsiz olacak.
Şöyle 0-6 yaşı ve gençlere, işte çocuklara, öğrencilerimize ücretsiz olacak.
Hı hı. Öğrencilere. Hı hı.
Normal.
Sorayım size. Normal şartlarda biliyorsunuz 65 yaş üstüne ücretsiz ulaşım.
Hı hı.
Hani sizce 65 yaş üstüne mi ücretsiz olması daha mantıklı, öğrencilere ücretsiz olması?
Öğrencilere ücretsiz olması daha mantıklı bence. Ya 65 yaşından sonra zaten normalde ücretsiz olacak. Yani ben ücret alınmıyor ama esasında öğrencilere alınmaması daha iyi olur.
Peki burada yazılı olan vaatlerinizi tamamladık zannedersem, atladığım herhangi bir şey yok. Kentsel dönüşümle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Kentsel dönüşüm yapılması gerekiyor.
Deprem olacak.
Yani ben devlete de katılıyorum. Yani ben de yapabilirim. Şöyle bir şey, yani biz Karadenizler olduğumuz için az çok ben inşaatçı ustaları arkadaşlarımla da görüştüm. Evlerin maliyetlerini de öğrendim.
Hı hı.
Yani gerekirse ilk önce bir kiralı evlerimizi yaparız. Eğer Kentsel dönüşümde ben kayalık yerleri falan da araştırmışım.
Hı hı.
Yuşa Tepelerin olduğu yerler, Acarkent'in olduğu yerler, kayalık bölgeler olduğu için ben acil durumlarda iki katlı evler yapıp bunları bu iki katlı evleri öğrencilere tahsis etmeyi düşünüyordum.
Hı hı. Hı hı.
Ücretsiz olacağı zaman, ücretsiz olarak, yani yurt gibi ücretsiz olacak onlara. Eğer olmasın inşallah da, eğer bir deprem olursa, çünkü deprem olduğu zaman gördük ki insanlar çadırlarda yaşamak zordu.
Evet.
Bu iki katlı evler en azından deprem bölgelerinde, yani deprem anında vatandaşlarımız oraya yerleşebilir yani.
Deprem evleri kullanabilir oraya. Yani önceden bir tedbir alalım, deprem evlerimizi yapalım.
Evet. Aynen.
Evet, depremi önlemek için kentsel dönüşüm yapalım ama yıkılacak yerleri de hesaba katıp deprem evlerini önceden yapalım ki deprem anında insanlar zor durumda kalmasınlar diyorsunuz.
Kalmasın diyorum.
Peki altyapıya yönelik de söyleyeceklerinizi alalım, sonra sizi seçmenle baş başa bırakacağım.
Ya şimdi şöyle bir şey, altyapı yapılması gerekiyor. Yani şunu söyleyeyim, 5-6 yıldan beri yapılmadı yani. Önceki yönetimler, eski Kadir abimiz yapmıştı.
Hı hı.
Kadir abimizden sonra kimse yapamadı. Yapmadığı için altyapı için yani projem var da ben projemi buradan açıklamak istemiyorum. Çünkü söyleyince benim fikrimi <laughs> alıyorlar. Olmuyor.
Peki.
Çünkü mesela yağmur yağdığında bir sistemi var.
Hı hı.
Yani o sistemi yaparsan biraz maliyetli oluyor ama şunu söyleyeyim, yağmur yağdığında sel olmayacak en azından, onu söyleyebilirim. Yani iddialı ama eğer İstanbul halkı bana inanıp da oylarını verirse, beni başa geçirirlerse o zaman kendileri de gözleriyle görecekler. Çünkü sizi de çağırırım özellikle. Sizin canlı yayınınızda demiştim derim. Nasıl yapıldığını gözünüzden görürsün. Çünkü bu elektronik işlerle uğraşan kişiler bunu düşünebiliyor. Çünkü bir ara sel olmuştu. Sel olunca ben onu düşündüm.
Elektronik pompalardan bahsediyorsunuz.
Hemen çözdüm. Geçenlerden olmuştu.
Pompalardan bahsediyorsunuz.
Evet.
Suyu çekecek, boşaltacak ama nereye boşaltacak? İşte altyapı o yüzden önemli.
Çekip boşaltıp yeraltı şeyler olması gerekiyor. Mazgallar olması gerekiyor. Yani yer altından yani Lağım geçen yerler biraz geniş olması gerekiyor.
Altyapıyı genişleteceğiz alanı diyorsunuz.
Altyapıyı genişletmemiz gerekiyor yani.
Neyse, mühendislere bırakalım biz onu. Önemli olan bunun fikriydi. Peki kamera sizde.
Hı hı.
Seçmene neden size oy vermesi gerektiğini ve nasıl size oy vereceğini söyleyin. Çünkü 49 tane aday var. Siz hangi sıradasınız?
Ya ben bağımsız adayım.
Size nasıl oy versinler?
Bağımsız adaylardan 10. sıradayım. Yani bizlere bir resim olmadığı için isime oy veriyorsunuz. İsmim Güven Akıcı. 10. sırada bakıyorsunuz. 10. sıradakine oy vermeniz gerekiyor. Bir de şöyle bir şey diyeyim İstanbul halkına. Yani hep beraber kira, yani ben kira için bu işe yola girdim. Yani kiraların düşmesi için 200 bin evler yapacağım. Bu evler yapılınca yani emekliler de olsun, öğrenciler olsun, ondan sonra asgari ücrette çalışanlar olsun, onlara kura şeklinde vereceğiz evlerini. Çünkü kurasız verirseniz haksızlık olur. O şekilde düşünüyorum. Yani mesela Haliç kokmaması için çalışmalar da yapacağım.
Hı hı. Kokuyor mu Haliç şu anda?
Şu an kokuyor.
Ben her gün geçiyorum da almadım kokuyu. O yüzden soruyorum.
<laughs> Kokuyor, kokuyor da farkına varmıyorsunuz.
Peki. Peki. Evet, bu kadar mı?
Ya ben bu kadar değil. Yapmak istediğim çok şey var. Şunu söyleyeyim. Öğrenciler için ben ücretsiz düşünüyorum bütün ulaşımı. Emeklilere de her ay sosyal yardım parası üzerinden 4000 lira olacak. Artı 3000 lira market kartı. Ha diyeceksiniz ki bunları nereden karşılayacaksınız? Ben size çöp geliri günlük 200 milyon lira. Benim de keşfettiğim bir iş var. Onun da günlüğü çok, çok uçuk bir rakamlar olduğu için bu işi de yaparsam İstanbul'u ben 5 yıl içerisinde hem devletten tek kuruş para almadan ve de belediyenin bütün borçlarını ödeyeceğim ve bütün hizmetimi yapacağım insanlar için. Ve bayram ikramiyesini normalde tamam devletler verir ama ben de vermek istiyorum senede bir sefer olsun. Yani Ramazan bayramında 10 bin lira vermek istiyorum. Kurban bayramında da 10 bin lira. Şimdi şöyle bir şey, İstanbul büyük bir rant.
Diyeceksiniz ki ekibiniz var mı? Kadir Topbaş'ın benim komşum var. Orhan abinin oğlu. Bizim Ortaköy'de herkes bilir, tanır yani. Onun eski ekibinden. O çocuğu ekibi toparlanması için işte görevlendireceğim.
Görevlendirdiniz.
O şekilde yapmayı düşünüyoruz İstanbul'u, bütün yerlerini, projelerini.
Hı hı. Projelerini.
Onlar daha iyi biliyor çünkü. Tamam, ben bu işin acemisiyim. Siyasi partiler daha iyi bilir ama ben de elimi taşın altına koymak için girdim bu yola. En azından diyorum İstanbul halkına faydam olsun, öğrencilere faydam olsun. Ha şunu söylemek istiyorum buradan. Ev halkını, evde yani ev hanımlarına en azından da olsa her ay 3000 lira pazar parası vermek istiyorum. Çalışmayanlar için diyorum yani.
Hı hı.
Evde olanlar için. En azından onların bir pazar parası olmuş olur. Onu ben düşünüyordum da nasıl olur diye ablama sormuştum. O da kendisi Samsun'da. O bana fikrini verdi. Ev hanımlarına dedi şöyle yaparsan daha iyi olur dedi. O az bir rakam demişti de o 1000 lirada bir şey yetmez yani. Ben
Ablanız söylediği zamanlar yetiyordur. Sonradan yetmemeye başlamıştır.
yani şu an yetmez diye düşünüyorum.
Yarın yine yetmeyecek, 3000 yetmeyecek mesela.
Hiçbir yetmeyecek.
Peki. Toparlayalım mı artık? Bunlar projeleriniz.
Olur.
Sevgili izleyenler, bizler programın sonuna geldik. İstanbul'da dertlerle dertlenen bir yürek konuğumuz oldu. Ben engelli bir bireyim, ne işim olur, oturup şikayet edeyim dememiş. İstanbul'un sorunlarını nasıl çözerim diye kafa patlatmış. Biz de sizlere aktarmayı görev bildik efendim. Bu yerini bulmasa da, seçilmese de, hani belirli bir noktaya kadar gelmese de önemli olan bu icatların, yani bu fikirlerin, bu projelerin duyulmasıydı. Demek ki bazı şeyler üzerine düşününce farklı alternatif yollardan çözülebilir diye bir sada yayılsın dedik buradan gökyüzüne. Belki duyanlar olur, kuşlar iletir. Bu ileten kuşlardan biri de benim. Bu akşam için size bu engelli kardeşimizin yüreğinden çıkan bu feryatları özellikle duyurmak istedim. Özellikle evlerinize misafir olmasını istedim. Takdir teveccüh sizin. Zaten seçime de bir şey kalmadı. Şurada 2 gün kaldı. Sizler de oy verirken düşünürsünüz efendim. Bizim için de dertlenen bir yürek vardı diye içinizden geçirirsiniz. Teşekkür ederiz sizin de eşlik ettiğiniz için. Hoşçakalın.